Borsası İzmir'de görev yapan ekonomi muhabirlerine yıl sonu yemeği verdi. Kurumun basın danışmanlığını yürüten Kadir Kılıçparlar, tarımın payının ekonomide gitgide küçüldüğünü vurguladı. Hem basından hem de ilgili kurumlardan destek istedi.
Konak Pier'de gerçekleşen buluşmaya İzmir Ticaret Borsası Genel Sekreteri Erçin Güdücü, Genel Sekreter Yardımcıları Pınar Nacak ve Sinem Çelik'ten, Kurumsal İletişim Müdürü Rana Çalık ve Basın Danışmanı Kadir Kılıçparlar katıldı.
Yani bazen öyle bir an geliyor ki orada e,
İzmir Ticaret Borsası Genel Sekreter Yardımcısı Sinem Çelik'ten Türkiye'nin ilk borsası için iki bin on altının önemli bir yıl olacağını söyledi.
Önümüzdeki yılda borsamızın yüz yirmi beşinci kuruluş yılı. Dolayısıyla bu tip aktivitelerimizin çok fazla olacağı ve sizlerle ilişkilerimizin de çok yoğun olacağı bir dönem. Artı yeni stratejik plan dönemine de giriyor borsa olarak. E, basınımızı da bizi izleyen ve yönlendiren en önemli paydaşlarımızdan gördüğümüz için bu anlamda da sizlerin desteklerine başvuracağız.
Kurumun basın danışmanı Kadir Kılıçparlar da tarımda yaşanan sıkıntılara değindi, basından ve ilgili kurumlardan destek istedi.
Tarım giderek küçülüyor. Yani bu, bu dünyanın kaderi. Ülkeler geliştikçe, pasta büyüdükçe tarımın o pastanın aldığı pay küçülüyor. E, tarım e, çok hayati olduğu halde ekonominin genel trendi kadar büyümüyor.
Sohbet toplantısında güncel ekonomik ve politik konular da tartışıldı.